Merhabalar, ben Asya. Fintetic'e hoş geldiniz. Bu bölümde Fintech nedir ve kısa bir tarihçesini işlemek istedim. Bu bölüm planladığım formattan daha kısa. Umarım beğenirsiniz. İlk olarak Fintech nedirle başlarsak, finansal teknolojilerin kısaltması olan Fintech, finans sektörünün teknolojik gelişmelerin birbirine harmanlamasıyla ortaya çıkar. Fintechlerin temel amacı finansal hizmetleri geleneksel finansal hizmetlerinin yetmediği ve yavaş kaldığı yerde gelişen teknolojiyle bu alanları doldurmaktır. Fintech, son on yılda insanların ilgisini çeken bir konu olsa dahi finansal hizmetlerdeki teknolojik gelişimleri on dokuzuncu yüzyıla kadar geri sürülebilir. Fintech bir sıfır adıyla anılan finansal alandaki teknolojik gelişmelerinin gözlendiği bu dönemde İkinci Dünya Savaşı öncesi finansal gelişmeleri kapsamaktadır. bin sekiz yüz altmış altı yılında ilk transatlantik kablonun döşenmesi, gerçekten transatlantik'i söyleyemediğim için çok özür dilerim. Birçok kez denedim söylemeyi ama başaramıyorum. Umarım bu şekilde beni kabul edersiniz. Konuya dönecek olursak, bin dokuz yüz on sekiz yılında Fedwire yani Amerikan Merkez Bankası'nın Morse ve telegraf kodlarıyla para ve fon gönderebilecekleri ilk fon transfer sisteminin kurulması, İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde ise ilk kredi kartı sistemi olan Diners Club ve faks makinelerinin atası sayılan Telex ile transfer işlemlerinin yapılması ilk finansal teknoloji örnekleri arasına girebilir. Fintech iki sıfır ise ilk kurulan A T M sistemleriyle başlar. Özellikle analogdan dijitale geçiş bu dönemin temel temasıdır. Bu dönem içerisindeki teknolojik gelişmelere bin dokuz yüz yetmişlerde gerçekleşen dünyanın ilk dijital stok alım ve satımı, SWIFT işlemleri, uluslararası ödeme işlemleri yapan Nasdaq'ın kurulması, bin dokuz yüz seksenlerde bilgisayar sistemlerinin bankacılık ve finans sektörlerinde popülerleşmesi, bin dokuz yüz doksanlarda ise dijital bankacılığa ilk adımı olan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında PayPal'ın kurulmasıyla hızla ilerleyen dönem, insanların finansal kurumlara bakışlarını değiştirse de iki bin sekiz yılında tüm dünyayı etkileyen kriz yüzünden sona ermiştir. Fintech üç sıfır dönemi ise kriz sonrası oluşan güvensizlik, yeni düzenlemeler, sektöre yeni oyuncuların girmesini sağladı. Blockchain teknolojisiyle Bitcoin gibi yeni kripto paralar ortaya çıktı. En büyük değişim ise hayatımıza giren akıllı telefonlarla insanların finansal hizmetlere temel ulaşım araçları haline gelmesiyle oldu.
Yeni gelişen teknolojiler, makine öğrenmesi, açık bankacılık ve kişiselleştirme finansal teknolojiler sektörü için anahtar kelimeler haline geldi. Dünden bugüne gördüğünüz gibi gelişen teknoloji ve son yirmi yılda daha da hızını arttıran fintech sektörü birçok yeni gelişme beklemekte. Basit kasa sistemlerinden akıllı telefon uygulama üzerinden bankacılığa dönüşen finansal hizmet birçok yenilik beklemekte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.